Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarda kaldığım yerden devam ediyorum. Basamak sayısını nasıl bulacağız? İlk önce size küçük bir kopya vermek istiyorum. Ondan sonra konu anlatımına tekrar geçeceğim arkadaşlar. Bakın on üzeri bir deyince on olarak yazıyorum. onun karesi deyince yüz olarak yazıyorum. onun üçüncü kuvveti deyince bin olarak yazıyorum. Yani onun üzerinde kaç tane sayı yazıyorsa, aslında birin üzerinde arkadaşlar kaç tane sayı yazıyorsa o kadar sıfır koyuyorum. O zaman ben bu biri sayarak bir tane de buradaki biri alarak bir bir daha buranın ben iki basamaklı bir sayı olduğunu tahmin edebilirim. Aynı şekilde bakın sıfırın üstündeki ikiyi görüp bir de bir tane basamak bir buradan diyerek bir iki daha üç basamaklı diye buradaki sayıyı yazmadan bulabilirim. Sonra bir basamak burada, üç tane sıfır buradan gelecek diyerek bir üç daha dört basamaklı bir sayı olacağını bulabilirim sonucu yazmadan. Peki o zaman buradakileri nasıl yapacağım? Bakın üç kere bir üç. Sonra sıfırın üstünde on yazdığı için demek ki arkadaşlar on tane sıfır yazacağım buraya. on tane sıfır yazdım. Bir basamakta üç buradan geldi. O zaman bir, on daha on bir basamaklı bir sonuç elde etmiş olacağım. O zaman yirmi beş, iki basamaklı bir sayı buradan bir ile çarpınca etkilenmeyecek. yirmi bir tane de sıfır buradan geldiğine göre yirmi bir basamak buradan gelecek. O zaman toplam yirmi üç basamaklı bir sonuç elde edeceğim arkadaşlar. Yine burada üç basamaklı bir sayımız var. yüz otuz altı. on üzeri dokuz ile çarpılırsa dokuz tane sıfır da buradan gelecek. dokuz basamak, üç basamak daha on iki basamaklı bir sayı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Peki bunun bir tık zoru nasıl olur hocam? Onu anlatalım. Böyle bir soru karşıma geldiği zaman ne yapman lazım? Öğretmenimiz bize demişti ki bir kopya vereceğim size, buradan kopya çek demişti. Ben size onun birinci kuvvetini, onun ikinci kuvvetini şeklinde yazarak kopyalar vermiştim. Hmm, demek ki ilk baştaki kopyaya gidersek benim on elde etmem lazım. Ona göre öğrendiğimi uyarlamam lazım. Peki onu ben nasıl elde ederim? Onun çarpanları nedir arkadaşlar? iki çarpı beştir. O zaman iki ve beşi bir araya getiririm. Ya da burada iki ve beşi bir araya getiririm. Ortak parantezde arkadaşlar çarpabilirim. İlk önce beş ve ikileri kuvvetlerine göre yazalım. altı yüz yirmi beş, beşin dördüncü kuvveti. Yapamayan arkadaşlarım kenarda uzun uzun bölebilirler. sekiz, ikinin üçüncü kuvveti çarpı yüz yirmi beş, beşin üçüncü kuvveti. beş, beşin birinci kuvveti.
altmış dört ikinin altıncı kuvveti. Sonra tabanları aynı olan sayıların üstlerini topluyorduk çarpma işleminde. dört, üç, bir. Direkt zihinden toplayarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben göstermek için tek tek bu şekilde işaretliyorum ve yazıyorum. iki üzeri üç artı iki üzeri altı. Ve topladığımda beş üzeri burası sekiz oldu. Burası da arkadaşlar iki üzeri dokuz oldu. Peki hocam bunların tabanlarını aynı yapamayız zaten ama üstleri de aynı değil. Ne yapacağız? O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Aynı hale getiriyorduk. Yani burası beş üzeri sekiz. Diğerini beş üzeri iki üzeri sekiz haline getiriyorduk. Sonra buraya ikinin birinci kuvvetini ayrıca yazıyorduk. Bakın ikisi toplamı zaten iki üzeri dokuz yapıyor yine. Sonra ikiyi yazdım çarpı. Bunları ortak paranteze sokarak çarptığım zaman beş kere ikiden on üzeri sekiz elde ettim. Buradan bir basamak iki kere birden iki, bir basamak buradan gelecek. sekiz tane sıfır gelecek. Toplarsam dokuz basamaklı bir sayı elde etmiş olacağım arkadaşlar. Ayrıca küçük bir ekleme yapayım arkadaşlar. Böyle bir soru geldiği zaman karşınıza, sonra üniversiteye hazırlanırken de karşınıza gelecek. Aynı şekilde altı yüz yirmi beş çarpı sekiz çarpı yüz yirmi beş çarpı beş çarpı altmış dört eksi bir işleminin sonunda kaç basamak dokuzdur diye sorarsa kaç tane sıfır varsa o kadar dokuzdur. Neden? Bakın bir çıkardığım zaman hemen ilk kopyamızı hatırlayalım. Şuraya küçücük yazıyorum. onun birinci kuvveti on. bir çıkarırsam dokuz. onun karesi yüz, bir çıkarırsam doksan dokuz. onun kübü bin, bir çıkarırsam dokuz yüz doksan dokuz. Aa, kaç tane sıfırım varsa o kadar dokuzum varmış gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar burada da diyorum ki toplam dokuz basamaklıydı fakat sondan sekiz basamağı sıfır olacağı için bir çıkardığınızda sekiz basamağı dokuzdur diyorum. Bunu da eklemiş olayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.